Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. altıncı sınıf Bilişim Teknolojileri dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavıyla karşınızdayım. Toplamda yedi tane sorumuz var. Hepsi farklı puanlardan oluşuyor. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki tabloda beş farklı işletim sistemine ait logo gösterilmektedir. Logosu verilen işletim sistemlerinin isimlerini altlarındaki kutucuklara yazınız. Bakın bu yirmi beş puanlık bir soru. Yani beş tane logomuz var arkadaşlar. Her bir logoyu bilmek beşer puandan oluşuyor. Şimdi ilk logomuz bu Android işletim sistemine aittir. Bunu yazalım. Android işletim sistemine aittir. Bu ise Linux işletim sistemine aittir. Linux. Bu ise arkadaşlar Pardus, yani bizim yerli ve milli işletim sistemimizin adıdır. Bu ikisi açık kaynak kodlu işletim sistemleridir. Bu ise Windows işletim sistemi. Windows. Bu ise arkadaşlar Apple'ın iOS işletim sistemine ait logodur. Evet, şimdi birinci sorumuz bu şekildeydi. Bakın gördüğünüz gibi yirmi beş puanlık sorumuz çok kolaydı. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Ücretsiz yazılım nedir? Kısaca açıklayınız diyor, on puanlık bir soru. Bakın ücretsiz yazılım arkadaşlar. İnternete giriyoruz. İnternete girdiğimizde ücretsiz bir şekilde indirebildiğimiz yazılımlardır. Şu şekilde yazabiliriz. Kullanıcıların, kullanıcıların herhangi bir herhangi bir ücret ücret ödemeden ödemeden kullanabildiği kullanabildiği yazılımlardır. Kullanıcılar bunlar için herhangi bir ücret ödemiyorlar arkadaşlar. Bunlara biz ücretsiz yazılım diyoruz. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Geldik üçüncü sorumuza. En çok karşılaşılan bilişim suçlarından iki tanesini aşağıda verilen boşluğa yazınız diyor. Arkadaşlar bilişim suçları çok fazla sayıda var. Mesela bunlardan en çok kullanılanları, yani en çok karşılaştığımız bilişim suçları diyelim daha doğrusu. Veri hırsızlığıdır. Veri hırsızlığı. Birincisi bu arkadaşlar. Yani gizli bilgileri izinsiz bir şekilde çalıyorlar. İkinciye de ne yazabiliriz? Dolandırıcılık yazalım. Dolandırıcılık.
Bu da internet üzerinden para veya bilgiyi kandırmayla alıyorlar. Siber zorbalık olabilir arkadaşlar. Siber zorbalığın dışında kimlik hırsızlığı olabilir. Yani başkasının bilgilerini ele geçirip kullanmak. Ya da hacking dediğimiz bir şey var. Başkasının sistemine izinsiz girmek. Bunlar da e, bilişim suçlarına örnek olarak verilebilir. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuzda on puanlık bir soru. Telif hakkı nedir diyor. Arkadaşlar bir eser var. Bunun izinsiz kopyalanmasını veya kullanılmasını engelleyen yasal haktır. Bu şekilde yazabiliriz. Bir eserin diyelim. Bir eserin izinsiz kopyalanmasını, kopyalanmasını veya hatta V diyelim arkadaşlar, hepsi birlikte kopyalanmasını ve kullanılmasını engelleyen, engelleyen ne diyelim? Yasal haktır. Yasal haktır. Tamam, şey, özür dilerim. Yasal haktır. Evet, bu şekilde dördüncü sorumuzun cevabı da böyleydi. Geldik beşinci sorumuza. Zararlı yazılımlardan iki tanesini yazınız diyor. Şimdi zararlı yazılımlar virüs var, solucan var, e, Truva atı var, casus yazılım var, fidye yazılımı var. Arkadaşlar bunlardan iki tanesini yazalım. Mesela virüs diyelim. En çok e, ismini duyduğumuz zararlı yazılımlardan birisi budur. İkinciye de ne yazabiliriz? Solucan yazabiliriz. Virüs neydi arkadaşlar? Başka dosyalara bulaşarak yayılıyordu. Sistem dosyalarına zarar verebiliyordu. E, solucan da ağ üzerinden kendi kendine yayılıyordu. Sistemi yavaşlatıyordu. Mesela Truva atı var. Faydalı gibi görünüyor ama gizlice zararlı işlemler yapabiliyor. Casus yazılım var. Bu da kullanıcı bilgilerini gizlice topluyor. Mesela şifreleri, tuş vuruşlarını falan topluyor arkadaşlar. Fidye yazılımı var. Bu da dosyaları şifreliyor ve açmak için fidye istiyor. Bu tarz zararlı yazılımlar var arkadaşlar. Bizden iki tanesinin ismini istemişti. Onu da yazdık. Evet, geldik son iki sorumuza. Burada on beş puanlık bir sorumuz var. Aşağıda verilen e-posta adresinde ok ile gösterilen alanların adını yazınız diyor. HEDEF yüz almak. Mesela buradaki isim ete kadar arkadaşlar şu kısım bizim kullanıcı adımızdır. Kullanıcı adı.
Bakın kullanıcı adıyla ilgili bilgi vereyim size. Kullanıcı adında Türkçe karakterleri kullanamıyorsunuz. Mesela Ş harfini kullanamazsınız. Ç harfini kullanamazsınız. Yumuşak G'yi, küçük I'yı kullanamazsınız. Büyük i'yi kullanamazsınız. İsterseniz onları da yazayım arkadaşlar ben buraya. Sırayla gidelim alfabemizdeki sıraya göre. A, B, C, Ç'yi kullanamıyoruz. Bakın büyük Ç, küçük Ç, bu ikisini de kullanamayız. D, F, G, yumuşak G'yi kullanamayız. Hem büyüğünü hem küçüğünü kullanamayız arkadaşlar. I'ya i'ye geldik. Şimdi küçük I'yi kullanamazsınız. Bir de büyük i'yi kullanamazsınız. Buna dikkat edin, karıştırmayın. Bunun dışında J, K, L, M, N, O, Ö, P, Ö'yü kullanamayız. Bakın noktalılar arkadaşlar. Noktalıları kullanamıyoruz. P, R, S, Ş, Ş harfini kullanamayız. Bunun dışında Ü'yü kullanamayız. Küçük Ü, büyük Ü. Bu harfleri kullanamıyoruz kullanıcı adında arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bunlar çünkü Türkçe karakterler. Yani İngilizce'de bu harfler yok. Bir de arkadaşlar bu kullanıcı adı daha önceden seçildiyse o kullanıcı adını tekrardan başkası kullanamaz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Gmail dediğimiz kısım ise servis sağlayıcımızdır bizim. Servis sağlayıcı. Tamamdır. Mesela Gmail olabilir, Hotmail olabilir, Yahoo olabilir, başka ne olabilir? Windows Live olabilir, Yandex olabilir. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Outlook nokta com olabilir. Bunun dışında com'a gelelim arkadaşlar. Com da bizim uzantımızdır. Uzantı diyoruz. Web site uzantısı, öyle yazalım. Web site uzantısı, bu şekilde belirtmiş olalım. Bunun dışında mesela sonunda T R olabilir. Bu bizim ülke adı kısaltmamız oluyor. Et işaretini de söyleyeyim isterseniz arkadaşlar. Bunu sormamış ama bu da ayırıcı anlamında kullanılıyor. Mesela hedef yüz almak da. Bakın da D anlamında kullanılıyor. Çok bir mantığı yok aslında ama bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hedef yüz almak da gmail nokta com'da, yani Gmail'de demek istiyor. Bu şekilde bir görevi var. Ayırıcı görevi. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzu da geçtik. Geldik yirmi puanlı son sorumuza. Burada ne diyor? Microsoft Excel uygulamasında yazı tipi bölümü verilmiştir. Ok ile gösterilen butonların görevlerini boşluklara yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar burada Calibri dediğimiz kısım var. Bu bizim yazı tipini belirlediğimiz kısımdır. Yazı tipi diyelim arkadaşlar. Bu kadar yeterli olacaktır. Burada ise biz yazı boyutumuzu ayarlıyoruz. Yazı boyutu diyelim. Yazı boyutu.
Tamamdır. Buraya geldiğimizde K harfi kalın yapmak için kullanılıyor arkadaşlar. Kalın diyelim. Buradaki A ise bakın altında kırmızı bir çizgi var. Sınav kağıtlarında tabii ki bu kırmızı olarak görünmez ama bilin ki A altında kalın bir çizgi varsa bu yazımızın rengidir. Yazı rengi diyelim. Yazı rengi. Şununla karıştırmayın arkadaşlar. Bunun da altında çizgi var ama bu altına çizgi koymak için kullanılan bir buton. Bununla karıştırmayalım. Burada da bir A var. Mesela bu yazılara efekt veriyor. Ee, mesela burada A B var. Bunları da açıklayayım hazır yeri gelmişken. Bu da hmm, fosforlu kalemle üzerini çizmişsiniz gibi yapıyor. Bunlar var arkadaşlar. Kademeli olarak büyütüyor yazıyı. Kademeli olarak küçültür bu da yazıyı. Burada tümce kullanımı var. Küçük harfi büyük harfe, büyük harfi küçüğe çevirme. İşte küçükleri büyük, büyükleri küçük yapma gibi butonlar var bunun altında. T nedir burada peki? İtalik yazmak, yani yan, eğik yazmak için bunu kullanıyoruz. A B C var. Bu da arkadaşlar e, metnin üzerini çizmeye yarıyor. Tam ortadan bir çizgi atıyor. Bu ise matematikte kullanılan ifadeleri, mesela üslü sayıları falan yazmak için bunu kullanıyorsunuz. Bu şekilde belirtmiş olalım arkadaşlar. Evet, bu sorumuzla birlikte sınavımızı bitirmiş olduk. İnşallah faydalı bir soru çözümü olmuştur. Bu sorular karşınıza çıkarsa kolaylıkla yapacaksınızdır. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.